Efendim yarı zamanlı iş uygulamasının detayları belli oldu. Haftada 3 günü aşmayacak o işler öğrencilerin okuduğu kampüslerde olacak. Peki o işlere nasıl başvuruluyor? Öğrenciler ne kadar maaş alacak? İzliyoruz.
14 gün 15 bin.
Vallahi şu an part time çalışıyorum, bırakır direkt geçerim.
Öğrenciler üniversite kampüsündeki işleyişe destek olacak, ayda 15.162 liraya varan maaş alacaklar.
3 günün üzerinde çalışmıyorsun.
Tamam da 15 bin lira kazanacaksın. Yurda para ödeyeceksin. Kendi gelirin giderin olacak, para ödeyeceksin. 15 bin lirayı nereye yetireceksin yani?
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın üniversite öğrencilerine verdiği yarı zamanlı iş imkanı müjdesinin detayları ortaya çıktı. Öğrenciler o uygulama kapsamında kampüs içindeki işlerde istihdam edilecek. Öğrenciler haftada 3 günü geçmeyecek şekilde ayda isterlerse 5 gün, isterlerse en fazla 14 gün çalışabilecekler. Günlük alacakları ücretse 1083 lira olacak.
Öğrenciler programa ayda 5 gün katılmaları halinde yaklaşık 5415 lira, 14 gün çalışmaları halinde yaklaşık 15.162 lira gelir desteği vereceğiz.
Aslında iyi, KYK yetmiyor çünkü.
2 haftada 15 bin lira gayet iyi bir öğrenci için. <laughs> Derslerim yoğun olmazsa çalışırım tabii ki. <laughs>
Öğrenciler başvuruları gençlik.işkur.gov.tr adresinden yapabilecek. Peki kampüste hangi işlerde çalışacaklar? Ağaçlandırmadan öğrenci işleri bürosuna, kütüphaneden laboratuvara, hatta restorasyon çalışmalarına kadar pek çok faaliyette iş bulabilecekler. Ne iş yapmak isterdin kampüste?
Ağaç dikmeyi isterdim.
Kütüphanecilik olabilir aslında.
Kafeteryada falan çalışmayı isterdim.
Öğrenci işlerinde daha çok çalışmak isterdim. Daha rahat olduğu için.
Başvuru yapacak öğrencilerin ailelerinin aylık gelirinin 3 asgari ücretin toplamı olan 66.314 liranın altında kalması gerekiyor. Başvurularsa önümüzdeki hafta başlayacak. Başvuracak mısın?
Hayır. <laughs> Almanca okuyorum. Hani dile önem veriyorum şu an.
Dersler çok yoğun. Çalışmaya vakit yok maalesef.
Hepsi güzel seçenekler. Ben hepsinde çalışabilirdim vallahi.